Honamlı varsa
Sayın izleyiciler, şimdi görüyorsunuz. Mehmet Bayık'ın çiftliğinde honamlı oğlaklar acıkmışlar. Mamaya koşacaklar, annelerine koşacaklar. Şimdi burası mahşer yerine dönecek. Bak. Bakın. Akın var, akın. Saldır. Saldır memeye. Hadi bakalım. Bak hele bak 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 bak. Ortalık karıştı. Benim ben değilim. Annem ben değilim. Gelme benim yanıma. Arada sırada beni de yoklaştırıyorlar burada. Şu curcunaya bakın. Şu güzelliğe bakın sayın izleyiciler. Bak.
öte kapattı öyle.
Herkes annesini arama derdinde. Ben daha önce çekmiştim bunları. Bayağı büyümüşler bunlar. Bayağı kebiç haline gelmeye başlamışlar. Bunlar kaç aylık oldu?
Şubat'ın 15'inde.
Şubat'ın 15'inde, Mart, Nisan, daha 2,5 aylık değil mi?
Mayıs.
2 aylık.
2 aylık işte.
2 aylık görüyorsunuz. Sayın izleyiciler, bunlar çekime geldiğimde küçücük küçücük yeni doğmuşlardı. Şimdi bunlar efe olmuşlar. Kimisi hanım olmuş, kimisi efe olmuş. Gel gel gel, ben değilim hadi.
İki tane mi ayı?
Yanlış yanlış gitme. Sen git, senin annen o değil. Hemen buldular mı ya? Gene gitti, gitti gitti, gene gitti. Heh.
Gel oğlum gel. Gel.
Bak.
Veremezse ya.
Bu kula cinsi değil mi? Kula. Bu oğlak kula.
Bu yana.
Bu şaplak sakar. Yanal yabır, şaplak sakar. Bak hele bak. Bunların anneleri yok mu?
Yok.
Annesiz bunlar. Vay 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 zavallılar. Annesiz çocuklarım benim. Hadi bakalım. Sen annen şimdi meme mi? Annesi bu bunun öyle mi?
Aynen öyle.
Ne var ne var? Bak bak.
Ayağı kırıldı onun anasının.
Bak beni ısıracak şimdi. Isırırsın beni diyor, yapma. Dişleri bayağı çıkmış bunların. Şimdi ağzına alsa ısırır.
Düşmanı da al yemiyor yer ya.
Bak.
Dala yeme başladılar da.
Bay. Yeme başladılar öyle mi?
Tabii.
İyi. Yem. Sayın izleyiciler, oğlaklar satılık mı?
Oğlaklar satmayın.
Ne zaman satacaksınız?
Haziran'da.
Haziran'da bu oğlaklar satılık. Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Bunlar devlet projeli olduğu için. Ne yapıyorsun orada? Devlet projesi olduğu için ancak Haziran'da satıma izin veriyorlar değil mi?
Evet.
Yani Haziran'a kadar buna iyice annelerini emmeli, büyümeliler. Ondan sonra satılmalı.
Bahçesi bana mı kaldı kızım buralarda?
Bu annesini bulamamış. Annen yok mu senin? Efe. Teke galiba bu, öyle mi? Belli zaten yapısından. Bu da teke.
Yok o dişi.
Dişi mi?
Gancıgo.
Dişi. Bak hele bak. Bayağı büyümüş bunlar. Bu teke.
Bak kuyruk da acayip sallanıyor ha. Şşt, beni ellemeyin ya, sağımdan solumdan. Kamera görmüyor ama benim her tarafımdan çekiştiriyor bunlar. Hepsi görüyorsunuz. Honamlı damgaları var hepsinin. Bunlarda sakatlık olmaz. Annelerinde. Oğlaklara da vurulacak. Ondan sonra da satılacak Haziran'dan sonra. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Fazla vur, yıpratma anneni ya. Bak nasıl vuruyor. Küt küt küt. İnsafsız oğlak.